Herkese selamlar değerli dostlar. Selamünaleyküm cümleten. Kanalımıza, yüreğimizde bulunduğumuz coğrafyaya hepiniz hoş geldiniz. Bulunduğumuz yer Erzincan Refahiye Dağları, köyleri, dağ köyleri. Şöyle hayvanlarımızı çıkarttık. Otlatmaya götürdük ekiple. <laughs> Şöyle yukarılara doğru çıkacağız. Yanımızda da drone var. Bakalım bu yukarılarda ne göreceğiz. Tabi bir şeyle karşılaşmak da pek istemeyiz ama ister istemez çıkıyor yaban hayvanları karşımıza. Bunları da sizlere dönem dönem yansıtıyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle böyle hayvanlar ne kadar giderse bizim için o kadar iyi. Şöyle sömekler var, otlar var, onları yiyorlar. Böyle yukarı doğru çıkacağım. Yavaş yavaş sürelim. Hadi. Hadi Bozo Efendi, yoruldunuz mu? Saatten beri oradan oraya, oradan oraya koşuyorlar. Yoruldular. <laughs> Dağlı da önde. Öyle arkadaşlar, burası. Burada çok şey eskiden çıkıyormuş. Böyle askeri mataralar falan filan burada. Şöyle şöyle biraz taş. Böyle dışa vuruyormuş zamanla. İşte bunlar pek nadir böyle karşımıza çıkan şeyler. Bakıyoruz ara sıra. Şöyle. Buralarda öyle böyle kılıçlar mılıçlar. Ben hiç denk gelmedim bir şey. <laughs> Şükür. <laughs> Buralar mevzilermiş arkadaşlar. Mevziler varmış burada. İşte o savaş döneminde 1914'ten kalma. Hala bakalım, yavaş yavaş çıkalım. Arkadaşlar şöyle çıktık. Tepeye hayvanlar da gelmeye başladı. Yoruldum ya bayağı. Çoktan da bu yukarılara mal getirmedik. Aşağıda ot kalmadı. Böyle sömek otlar var şunlar mesela şöyle. Hayvan şunları yiyor. Arada da yeşil var. Böyle yavaş yavaş biraz daha şöyle yukarıya çıkacağım. Bakalım. Bir şey görecek miyiz? Var arkadaşlar, ormanların içi dolu şimdi. Ve hareket etmiyor yani, rahatsız olmadığı sürece yerinden kalkmıyor. Oradan böyle gözetleme yapıyor ayılar. Değil mi Bozo kardeş? Kuyruksuz bak. Kuyruksuz, sen de mi çoban oldun kızım? Boncuk gözlüm. Arkadaşlar şöyle yukarı doğru çıktı şu taşa. Şunu çok merak ediyordum ben de. Şöyle ikili bir taş.
Şöyle bakın. Burada bir şey var. Arkadaşlar şöyle. Şurada bizim su kaynağı var. Şöyle giden şurada da yel değirmeni varmış yukarıya doğru. Şöyle etrafı da gösterelim şu şekilde. Ne var oğlum burada? Şöyle karşıya doğru. Arkadaşlar en çok ayılarla karşılaştığımız yer burası. Ama bölgeye çok karşılaşıyoruz. Şimdi ben şurada içeride yatıyordur. Böyle genelde akşamüstü çıkıyorlar aşağılara, şimdi iniyorlar. Meyve şu bu yemeği, yani yaban meyveler işte. Şu almışlar malmışlar. Şöyle yukarı doğru çıkayım tam tepede. Çay içelim şöyle. Kuyruksuz'a bakın. <laughs> Kuyruksuz, kuyruksuz. Arkadaşlar burada çıktık bakalım daha şu ana kadar bir şey görmedik de biraz geç çıkıyorlar değerli dostlar. Normalde şuranın içinde yatıyordur da çıkmıyor. Böyle izler izler biz aşağı doğru çok denk gelmiş arkadaşlar. Mesela burada hayvan yayıyorum. Böyle bakıyorum bir şey yok. Hayvanı aşağı indirdiğim zaman şuralara bir bakıyorum, pat oradan çıkmış. Bizi izliyor. Çok şeyler ya. Hayvanlar da zekiler. Küçük dağlar nerede? Küçük dağları gözden kaçırmıyoruz arkadaşlar. Ha, buradalar. Şöyle. Bunlar da uykuda. Yoruldular, koşuyor sağa sola. Bakayım. Mesela şurada delik vardı, gördünüz. Bakayım bir. Şurada bir yerde bir tane delik var. Neredeydi o ya? Bayağı bir kazmış. Şuralarda bir yerdeydi arkadaşlar. Gözlerime telefona çok bakınca biraz sıkıntı yaşıyorum sonra. Şöyle. Mesela şuradan çıkıyorlar şu taraftan. Ama özellikle en çok şu bölgede çok varlar. Şu sol tarafında taşlıklar var aslında böyle. Oradan falan böyle sessizce yürüyor. Şöyle. Daha bir şey görmedik. Ne var oğlum, ne var? Arkadaşlar köpekler bir sesler duyuyor, hissediyor. Havlamaya başladılar.
Şöyle. Ne oldu? Ne oldu? İşte buralar yerleri. Koku moku da alıyorlar. Şöyle. Arkadaşlar tam bir şey gördük, çekecektik. Drone'u kaldırdık. Drone kendi kendine bir havaya fırladı. Pat yere düştü. Hiçbir şey yapmadan. Vallahi artık bilmiyorum. İki tane şey kırıldı. Çantaya koydum. Ah. Oluyor böyle şeyler. Öyle iki sene de kartal vurmuştu ama bu garip bir olay oldu. Havaya daha yeni kaldırıyordum, birden havaya doğru fırladı. Ondan sonra da düştü. Yani anlamadım nasıl oldu. Bir anlam da veremiyorum yani. Kendi kendine yukarı çıktı. Düştü aşağı. Kumanda falan hiçbir şey olmadı yani. Etkisi olmadı kumandanın. Allah yapacak da bir şey yok. Göndereceğiz İstanbul'a. Yaptıracağız artık. Yani bozo. Drone'umuz da gitti. Ne diyelim, canımız sağ olsun diye arkadaşlar. Oluyor böyle şeyler. Yani güncellemeyle ilgili de sanırım. Ve eskidikçe 4 yıl oldu herhalde. Böyle şeyler meydana geliyor. Mal da böyle aşağı iniyor, değerli susamış böyle. Birazdan da zaten götürürüz. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın değerli dostlar. Herkese selamlar, saygılar olsun. Allah, moralim bozuldu ya gerçekten. Durduk yere iş aldık yani.